Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu gördüğünüz iğne oyası modelini ben önce atmıştım. Kanala atmıştım, anlatmamıştım ama. Şimdi tekrar yapmam, yapmak istedim size. Takipçilerimden anlatmamı istediler. Ben de onları kırmak istemedim. Şimdi hani hem yapıp hem de sayılarını, şeylerin hepsini size anlatmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz şu, şu model. Evet sevgili hanımlar, şimdi başlıyorum modelime. Ee, şu alt pırpırlarımı e, birkaç e, tane yapmışım. Birkaç tane daha yapacağım arkadaşlar size göstermek amacıyla. Ondan sonra e, şu dağ yapılışına geçeceğim. Ben bunu kendi çocuklarıma yapmışım arkadaşlar. Onları tabii ki onların çeyizlerine kaldırmak için elinde geldiği kadarıyla bir şeyler yapıyorum. Ben şöyle köşeye bırakayım arkadaşlar. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ee, ilk başta altta bir e, sıra zürafa çekemiyorum. Çünkü e, bu modelin zürafasıyla bu pırpırlar beraber gidiyor. Şimdi e, bir zürafa çekeceğim. Bir zürafa çekeceğim. Zürafanı aynı batırdığım yere bu sefer bir pırpır yapacağım arkadaşlar. Tekrar bir zürafa yapıyorum. Batırdığım yere tekrar bat, e, iğneyi batırıp bir, bu sefer bir pırpır yapıyorum. Bir zürafa bir pırpır aynı yan yana yapıyorum ikisini de. Hani fazla aralıklı olmasın diye. Bakın şöyle göstereyim arkadaşlar. Zürafalarım şurada. Pırpırları da hemen yanında yapıyorum ki fazla şey olmasın. Hani altta e, sanki daha önceden bir zürafa bir sıra geçirmişim gibi görünüyor. Model böyleydi. Ben de böyle yaptım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, söylediğim gibi bir zürafa bir pırpır. Bak şöyle göstereyim sizlere. Şuraya ip, ip, iğnemi batırdım. Bak. Bir zürafa yapmışım. Şimdi bu zürafanın e, batırdığım yere tekrar iğnemi batırıyorum. Bu sefer pırpır yapıyorum. Şöyle.
E, pırpırlarım şu kadarlık yeter arkadaşlar. Şimdi e, bu pırpırların tepesine birer tane zürafa yapıp e, şu sırayı komple bir sıra zürafa yapıp başa kadar gideceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üstteki zürafaları da tamamladım. Ee, şimdi dağ yapılışına geçeceğim. Şöyle göstereyim sizlere. Evet arkadaşlar, şu dağ, dağ yapılışını e, göstereceğim sizlere. E, şu zürafaların sayısı on yedi tane. Alttaki zürafaların sayısı on yedi tane arkadaşlar. E, İşte yukarıya çıkana kadar zaten her iki tarafta birer tane eksilerek çıkıyor. Şimdi on yedi tane yapayım arkadaşlar. Onu saymayalım arkadaşlar. Şimdi bir, iki, on altı, on yedi. Şimdi on yedi tane zürafa çektim arkadaşlar. Dönüyorum. Şu kenarda bir küçük pırpır yapacağım. Tekrar aynı şekilde zürafa doldurup geçeceğim.
Tekrar döndüm arkadaşlar. Şu başta tekrar bir tane pırpır yapacağım. Ee, daha bitişine kadar sürekli her kenar, e, kenarlarda birer tane pırpır yapacaksınız her bir sırada. E, alttaki sırayı siz düzgün yaptıktan sonra arkadaşlar diğer sıralar şaşmıyor zaten. Alttaki zürafalar, e, dağın alt zürafaları e, hepsi on yedi tane olacak. Yani e, şu dağ, e, bütün dağların altları on yedi tane zürafa olacak. on yedi tane. Bunu pembe iple yapıp size göstermek istedim arkadaşlar. Öncekini biliyorsunuz e, yeşil iple yapmıştım. Yazmam yeşil olduğu için. Bunu da pembe iple denemek istedim. İstediğiniz renklerle yapabilirsiniz arkadaşlar. Eğer benden şu bu modele e, benzer modeller istiyorsanız bende arkadaşlar modellerim var bunlardan. Daha değişiği var bende. Daha ağırları var. E, istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarda yazsanız paylaşırım ben sizlerle. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu kenarda bir, tekrar bir tane pırpır yapacağım. Şu zürafalarım tekrar aynı şekilde devam ediyor. Şu başa kadar tekrar aynı işlemle devam ediyor.
Tekrar döndürüyorum arkadaşlar. Her başa geri döndüğünüzde birer tane pırpır yapıyorsunuz arkadaşlar. Ee, siz alttaki on yedi zürafa yaptığınız zaman üsttekileri saymanıza gerek yok. Zaten o düz bir şekilde e, devam ediyor. Önemli olan alttaki zürafalardır. Alttakiler on yedi tane. Şu son pırpırındır arkadaşlar. Bitti. Dağımın işlemi tamamlandı. Şu ilk dağım bitti arkadaşlar. Ee, şu yanda ikisini, ikincisini yapacağım. İkincisini e, o da aynı şekilde arkadaşlar. Onun da altın, hani şu alt zürafalardan on yedi tane olacak. O diğer üstü zaten artık saymaya gerek yok. O e, tek tek birer tane e, hani şu pırpırları yaparken eksi, birer tane eksiltip şurada böyle üçgen çıkıyor zaten kendiliğinden. Evet arkadaşlar, ben diğer dağımı da yapayım. Ondan sonra e, diğer e, dağın ortasındaki şu modeli de göstereceğim sizlere. Bakın arkadaşlar, şu dağımı tamamladım. Şunu da yapacağım. En son bunu gösterişini size göstereceğim. Evet arkadaşlar, her iki dağımı tamamladım. E, şimdi sıra geldi ortadaki gölün yapılışına. Şimdi onu e, size göstereyim. Şunun yapılışına sıra geldi. E, aralarında üç tane zürafa bırakmışım arkadaşlar. Size e, anlattığım gibi şu dağların altında e, on yedi sıra zürafa yapıyorsunuz. Bitiş noktasına kadar da tekrar e, on yedi sırayla bitiyor.
Ee, şimdi şu ortasında da üç tane zürafa bırakmışım arkadaşlar. Şimdi ipimi tutturacağım oraya. üç tane boncuk oraya gelecek. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. üç tane boncuk buraya gelecek. Yanındaki zürafayı batıracağım ki şu boncuklar. Bakın arkadaşlar, şöyle tutturdum buraya. Şöyle göstereyim size. Pardon arkadaşlar, buraya bir tutturayım. Şu boncukların üstünde getirip ipi şuraya tutturacağım. Şurada küçük bir köprü yapıyorum. Tekrar şu tarafa geçiyorum arkadaşlar. Köprümün iki katlı olmasını istiyorum. Daha e, güzel durması için. Evet arkadaşlar, şu köprünün içinde dokuz tane uzun pırpırla yapacağım. Tekrar sayayım, unutmuşum arkadaşlar. Yanlış olmasın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. iki de saymışım. Unutmuşum çünkü. Çoktandır yapmışım onu ben. Şimdi on bir tane o uzun pırpırlardan yapacağım. Bir tane yaptım arkadaşlar. İkinci de yaptım. üç, dört, beş, altı, yedi, on birinci pırpırımı da tamamladım arkadaşlar. Şimdi şu e, dağların yanındaki pırpırlardan bir, iki, üç, üçüncü atlıyorum, dördüncüye batırıyorum arkadaşlar. Şu pırpırları oraya tutturacağım. Şöyle dönüyorum. Bu pırpırların üzerinde birer sıra zürafa geçeceğim. Zürafalarınızı biraz bol bırakın arkadaşlar. Fazla e, küçük zürafalar olmasın. Çünkü o zürafaların içinde pırpırlar yapılacak. O yüzden biraz e, bol olması şart. E, şu pırpırların üstüne çektiğim zürafaların e, içinde arkadaşlar her bir zürafanın içine üç tane pırpır yapıyorsunuz. Biraz ne yaptım arkadaşlar? Burada iki tane daha kalmıştı. Onu da size göstereyim. Her bir zürafanın içine üç tane pırpır yapıyorsunuz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ee, her bir zürafanın içinde şu pırpırları yapıyorsunuz arkadaşlar. on tane yapıyorsunuz. Ee, şuraya tutturduğunuz için ipiniz böyle geldiği için o onunla beraber on bir tane oluyor. Ee, üzerlerinde e, bir sıra zürafa geçiyorsunuz. Bu bir, birer sıra zürafaların içinde e, dönüp geldiğiniz zaman üç tane pırpır tekrar her bir zürafanın içine üç tane pırpır doldurup geliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben dönüyorum. Pardon, buraya tutturmadım arkadaşlar, kusura bakmayın. Buraya tutturacağım. Bir, biri bırakıyorum, ikinciye batırıyorum. Sürekli bu kenarlarda o dağlara tutturacaksınız ki arkadaşlar güzel dursun.
Evet, döndüm arkadaşlar. Ee, şimdi üç tane pırpırı iğnemin üstüne alıyorum. Bakın gördüğünüz gibi. Şöyle bir kere de e, zürafa yaparken çekiyorum. Şöyle. Tekrar bir, iki, üç. Üçünü bir kere de iğnemin üzerine aldım. Aralarını bir zürafayla çekiyorum. bir, iki ve üç. Sürekli üçünü bir kere de çekeceksiniz arkadaşlar. bir, iki, üç. üç tane bir kere de iğnenin üstüne alıyorsunuz arkadaşlar. Bir kere de çekiyorsunuz. Evet arkadaşlar, şu e, pırpırların üzerinde birer sıra zürafa çektim. E, tekrar şu zürafaların içinde e, alttakiler üç taneydi. üç tane bir yapıp çektim. Şimdi e, üstteki zürafaların içine dört tane pırpır yapacağım. Bir pırpırımı art, arttırıyorum arkadaşlar. Modelim böyle. Şu zürafaların komple şu başa gelene kadar arkadaşlar, şu, şu zürafaların içinde her bir zürafanın içine dörter tane pırpır yapacağım. Şu başa gelene kadar. Evet arkadaşlar, e, şimdi modelimin sonuna geliyorum. E, şu üç pırpırların üstüne çektiğim zürafaların e, içinden dörter tane pırpır yaptım. Şimdi de e, döndüm. O pırpırların o pırpırların içinde üç tane boncuk şimdi ipimin üstüne geçireceğim. Bakın arkadaşlar, iki tane boncuk geçirdim. Şöyle göstereyim. dört tane pırpırımı iğnenin üstüne geçiriyorum ve bir kere de yapıyorum.
Tekrar iki tane boncuk arkadaşlar. O diğer modelimde boncuklarım küçük olduğu için arkadaşlar dörter tane geçirmiştim. Bu boncuklar biraz iri olduğu için ikişer tane yeterlidir. Tekrar e, iki tane boncuk ve dört tane pırpır iğnemin üstüne, içine, üstüne geçiriyorum ve bir kere de yapıyorum. Evet arkadaşlar, modelim bitti. Şöyle göstereyim sizlere arkadaşlar. Bakın şu yeşil renkte, şu pembe renkte yapmak istedim. Şöyle göstereyim sizlere. İnşallah anla, e, anlatmışımdır arkadaşlar. E, eğer bir kusurum olsa e, affedin beni. Eğer e, kanalıma abone değilseniz sevgili arkadaşlar, kanalıma abone olsanız çok memnun olurum. E, şu modelimi izlediğiniz zaman e, beğen, beğeni butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. En az elli beğeni bekliyorum ben sizden. Evet arkadaşlar, herkese kolay gelsin. Ee, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.